Hepinize merhaba arkadaşlar, Hisse Tahvil kanalına hoş geldiniz. E, bugünkü videomuzda fonlar hakkında birkaç bilgi paylaşımında bulunacağım. Ee, öncelikle tefaş nokta gov nokta tr sitesine girerekten burada fon karşılaştırma, fon detaylı, detaylı analiz falan yapabiliyorsunuz. Ee, befaş'ta da bireysel emeklilik fon alım satım platformu. tefaş ise fon bilgilendirme platformu. Şimdi en çok kazandıranlarda bir yıllıkta e, hisse senedi fon adedi seksen sekiz, sektör büyüklüğü seksen dokuz milyar artık. Burada da mesela haftalığa bakacak olursak hisse senedi eksi yüzde eksi üç nokta altı, ancak aylığa bakacak olursak yine hisse senedi yüzde altılık bir büyüme gerçekleştirmiş. Şimdi biz e, öncelikle Ak Portföy hisse senedi T L fonu, bunu inceleyeceğiz. Fiyat olarak son fiyatı on dokuz nokta elli altı, günlük getirisi yüzde bir virgül yirmi, pay adet, e, yüz iki bin, yüz iki milyon yüz yirmi bin yetmiş, fon toplam değeri de bir milyar dokuz yüz doksan sekiz milyon kırk dört bin üç yüz on beş T L. Son bir yıllık kategori derecesi yüz birde on üçüncü sırada, yatırımcı sayısı on üç bin iki yüz otuz altı kişi, pazar payı yüzde iki virgül yirmi üç. Son bir aylık getirisi yüzde dört virgül doksan yedi, son üç ay getirisi yüzde elli sekiz virgül otuz bir, son altı ayda yüzde seksen bir virgül yirmi altı, son bir yıl getirisinde de yüzde iki yüze yaklaşmış. Ee, burada aylık, üç aylık, altı aylık, yılbaşından itibaren derken, e, birçok grafiği de buradan, e, görebiliyorsunuz. Biz son bir yıla bakacak olursak burada da, e, işlem başlangıç saati dokuz, son işlem saati on yedi kırk beşe kadar alış yapabiliyorsunuz. Maksimum alış miktarı doksan kat trilyar mı oluyor, <laughs> milyar mı oluyor artık? Yani fonlarda fiyatlar o kadar ucuz ki. Şöyle söyleyeyim, e, yirmi tane hisse senedi almaktansa fon alıp da yirmi hisse senedini, e, aynı mantığa getirebiliyorsunuz. Öncelikle Ak Portföy hisse senedi T L fonunu biz portföyümüze ekledik. Yatırım tavsiyesi değildir, bilginiz olsun. Ee, ikinci fonuna bakacak olursak Ak Portföy Büyüyen Şirketler Hisse Senedi T L fonu. Burada da son fiyatı bir virgül kırk bir, yani bir lira kırk bir kuruş. Son bir ayda getirisi yüzde dokuz virgül seksen üç. Ee, yeni bir şey, fon. Yani büyüyen şirketleri baz alıyor. Yatırımcı sayısı seksen iki bin yüz otuz altı kişi. Pazar payı yüzde üç virgül yirmi iki. E, pay adedidir, fon, e, toplam değerdir. Buradan bakabiliyorsunuz. Analiz ette de analiz edebiliyorsunuz. Burada karşılaştırma yapabiliyorsunuz. Mesela bununla şunu karşılaştırabiliyorsunuz. Öncelikle fon almayı düşünen arkadaşlar tefaş nokta gov nokta tr'den fonun şeyine bakabilirler, analizini yapabilirler.
yüzde doksan üç virgül seksen üçü hisse senedinden oluşuyor. yüzde sıfır nokta elli ikisi mevduat, Takasbank para piyasası ise yüzde beş virgül on iki. Vadeli işlemler nakit teminatlarında da yüzde sıfır virgül elli üç olarak burada da işlem başlangıç saati dokuz ila on yedi kırk beş arasında. Bunun kodu B U Y. Şunun kodunu söylemeyi unuttum. Bununki de A K üç. Şimdi diğer portföyümüze bakacak olursak Deniz Portföy Hisse Senedi Fonu. Bu videomuzda hisse senedi fonundan ilerleyeceğiz. Son bir aylık getirisi yüzde beş virgül doksan sekiz, son üç ay getirisi elli üç virgül seksen yedi, altı ay altmış dört virgül otuz, son bir yıl getirisi yüzde yüz yetmiş beş. Fonlar genelde iki yıl ve üzeri tutmanız öneriliyor. iki yıl ve üzeri tutmak, e, tutacak arkadaşlar için, abilerimiz için fon, e, enflasyonla paranızı değer kaybetmemesi için fonlara yönele, yönelebilirsiniz tavsiyesi veriliyor. Ancak biz tabii hani kesinlikle şu fonu alın, bu fonu alın diyemeyiz. Yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Burada kodu D A H diye geçiyor. Burada da yüzde doksan dört virgül otuz biri hisse senedinden oluşuyor. Diğer bir fonumuza bakacak olursak Ak Portföy Petrol Yabancı B Y F Fon Sepeti Fonu. Bunda da e, petrol, mesela Brent petrol, e, nikel, bakır bunların e, artacağını düşünüyorsanız mesela Ak Portföy Petrol Yabancı B Y F fonu da son bir aylık getirisi yüzde on iki, son dört ay yüzde kırk dört, son altı ay yüzde doksan bir, son bir yıllık getirisinde ortalaması yüzde altmış üç olarak gözüküyor. Bunun fiyatı da sıfır nokta sıfır yedi kuruş. Burada da yabancı borsa yatırım fonları, yani yüzde doksan beş virgül beşi yabancı borsa yatırım fonlarında işlem görüyor. Kodu A S. Bunda da işlem başlangıç saati dokuz ila beş kırk beş arası. Videomuz bu kadardı. Bugünlük dört tane fonu inceledik. Fon videolarının gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değildir. Bilgilendirme amaçlıdır. Burada BEFAŞ'a girecek olursak burada da mesela A G S Hayat Emeklilik, Allianz Yaşam Emeklilik, buradaki birçok şeyi görebiliyorsunuz. Mesela A X Hayat Emeklilik A Ş Hisse Senedi Emeklilik Yatırım Fonu, fon kodu H E S. Burada son beş yıllık getirisini görebiliyorsunuz. bin dört yüz yirmi yedi, yani yüzde bin dört yüz yirmi yedi. Son altı ayda da yüzde seksen yedi bir kazanç sağlamış. Bunun kodu H E S. Burada da dokuz nokta dokuz ila beş buçuk arası işlem görüyor. Bunda da yüzde doksan iki virgül on altı hisse senedinden faydalanıyor. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Hepinize bol kazançlar diliyorum.